Çıtır çıtır atıştırmalıklarımız hazır. Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in mutfağına hoş geldiniz. Bunların ne olduğunu bilen var mı? Bunlar karpuz çekirdeği arkadaşlar. Yıkadım, kuruttum. Bugün size karpuz çekirdeği nasıl değerlendirebileceğimizi göstereceğim. Karpuzun çekirdeklerini şu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Ayıkladığımız çekirdekleri şöyle küçüklerini, olgunlaşmamış olanlarını ayırıp diğerlerini böyle bir süzgecin içine koyup muslukta güzelce yıkayıp kurutuyoruz. Böyle bir kağıdın üzerine serip balkonda kurutuyoruz arkadaşlar yıkadıktan sonra. 5 yıl önce Mardin'e gitmiştik. Orada gördüğüm satılıyordu baharatçıların önlerinde. Merak ettim, sordum. Çok lezzetli olduğunu söylediler. O zamandan beri kurutuyorum. Küçük çekirdekli karpuzlarınki güzel olmuyor arkadaşlar. Bunlar çok güzel oluyor. Yerli karpuz. Ben bunların hepsini kavurmayacağım tabii ki. Bir kısmını tohumluk olarak ayıracağım. Tohumlarımı şu şekilde bir şişeye dolduruyorum. Tamamen kuruduktan sonra. Nemliyken koyarsak olmaz. Ağzını kapatıp saklayabilirsiniz. Ben diğerlerini tohumluk ayıracağım. Baştan böyle oluyor renkleri. Sonra bu şekle geliyor. Şimdi bunları tuzlayıp fırında kavuracağız. Kavun çekirdeklerini de aynı şekilde ve üzerine hangi kavun olduğunu belirten küçük bir kağıt atarsanız içine unutmamış olursunuz. Bu şekilde tohumlarımı saklıyorum. Şöyle çok az bir su serpiyoruz. Tuzlar yapışacak kadar. Ve tuzunu atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Hepsine değsin. Yakın olsanız sizlere de veririm tohumundan. Sizler de ekin. Eğer yakında olanlar varsa Malkara içindekiler, Tekirdağ'dan dükkanımıza gelen müşteriler gelip benden isteseler veririm. Fırınımızı çok kızgın yapmıyoruz. Evde çekirdek kavuranlar bilir. Şöyle ince bir şekilde yaydırıp Fırına götürüyorum. Arada böyle karıştırmak gerekiyor. Şimdi fırına gidiyor çekirdeklerim. Kavun çekirdeklerini de yine aynı şekilde kavurabilirsiniz. Tuzlu ya da tuzsuz. O sizin damak zevkinize kalmış. İkisi de çok güzel oluyor. Şöyle arada bir kepçeyle karıştırırsak çok iyi olur. Tekrar fırınımızın kapağını kapatıyoruz. Karpuz çekirdeğinin faydaları saymakla bitmiyor arkadaşlar. Mineral açısından çok zengin. Çok faydalı bir yiyecek aslında. Çiğ olarak tüketmek daha da faydalı. İster çiğ olarak, ister benim yaptığım gibi kavrulmuş olarak tüketebilirsiniz. Çıtır çıtır atıştırmalıklarımız hazır. Soğuduktan sonra şöyle bir kavanoza dolduruyoruz. Kapağını kapatıp kaldırıyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.